C H P'de yeni bir kriz doğar mı?
C H P'de yeni bir kriz baş gösteriyor gibi. Kriz nereden başladı? Ali Mahir Başarır'dan başladı. Ne dedi? Tayyip Erdoğan yerinde olsam Özgür Özel'le yarışmak istemem dedi.
Yani aslında Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu meselesini biraz daha uzaklaştırmak ve Özgür Özel'le yarışmak istemek olarak birçok insan değerlendirdi bunu. Böyle değerlendirmek mümkün mü?
Ben yerinde olsam, eğer sizin sorunuz bağlamında soruyorum, Özgür Özel'le yarışmak istemem.
Ali Mahir Başarır, Özgür Özel'in çok yakın arkadaşı. Önümüzdeki dönemde Kemal Kılıçdaroğlu ve İmamoğlu nasıl koptuysa Özgür Özel'le Ekrem İmamoğlu arasında da işte bu gibi çıkışlardan ötürü Ekrem İmamoğlu ile Özgür Özel arasında da o hani dostane ilişki dediği şey çok uzun sürmeyebilir.
İkinci sorumu soruyorum. C H P'de yeni bir kriz doğar mı?
C H P'de yeni bir kriz baş gösteriyor gibi. Niye? Kriz nereden başladı? Ali Mahir Başarır'dan başladı. Yani Özgür Özel bir kere aslında şuradan yola çıkmak lazım. Ali Mahir Başarır niye böyle bir çıkış yaptı? Ne dedi? Ben Tayyip Erdoğan yerinde olsam Özgür Özel'le yarışmak istemem dedi.
Hı hı.
Dedi mi? Şimdi bir önce onu dinleyelim. Sonra niyetin ne olduğunu anlayalım. Yani bu krize sebep olacak mı, olmayacak mı onu bir anlayalım.
Hadi.
Yani aslında Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu meselesini biraz daha uzaklaştırmak ve Özgür Özel'le yarışmak istemek olarak birçok insan değerlendirdi bunu. Böyle değerlendirmek mümkün mü?
Ben yerinde olsam, eğer sizin sorunuz bağlamında soruyorum, Özgür Özel'le yarışmak istemem.
Hı. Diğer adaylardan daha mı zor?
Bu benim görüşüm.
Daha mı zor olur siz?
Bana göre tabii ki.
Neden?
Ben çok iyi tanırım genel başkanımı. Uzun süredir beraberim.
Hı hı.
Gün yoktur ki genel başkan olmadan önce de olduktan sonra beraber çalışmadığımız, konuşmadığımız bir konu. Bir, çok çalışkandır. İki, çok zeki ve çok güçlü bir hafızası vardır. Çok ciddi anlamda bir konuda birden fazla uzman arkadaşı tarafından teyit alır ve ona göre karar verir. Demokrasiye, parti içi adalete, ülkede adalete çok inanır.
Tanıdın mı bu arkadaşı?
Zıp zıp desem. <laughs>
<laughs> Şimdi birincisi şu soruyu sormak lazım.
Ya.
Bu bir krize sebep oldu. Yani Ekrem İmamoğlu cephesinde gün boyunca e, Ali Mahir Başarır'ın aleyhine bir takım e, yazışmalar yapıldı. Şimdi bak, bu ne kadar, bunun önemini bir kez daha anlatacağız.
Ya.
Bak şimdi.
Geldi yine.
Gelişine bak. Görüyor musun? Hop! Hop! Şimdi Bu neye seviniyor? Özgür Özel'in genel başkan seçilmesine, değil mi?
Genel başkan seçilmesine.
Şimdi Özgür Özel'in genel başkan seçildiği bir ortamda, yani genel başkan olduğu sürece zıp zıp Ali Mahir Başarır'ın her zaman koltuğu sağlam olacak. Doğru mu? Şimdi velev ki iki bin yirmi sekiz yılında, önce onu ortaya koyalım. Velev ki iki bin yirmi sekiz yılında Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı oldu. Değil mi? Mesela Ali Mahir Başarır'a Ekrem İmamoğlu kendi ekibinden birileri varken, onlara görev verirken, bakanlık vesaire dağıtırken Ali Mahir Başarır'a bir koltuk verir mi mesela? Bakan yapar mı? Ben yapacağını zannetmiyorum.
Ben de zannetmiyorum.
Şimdi bu ne anlama geliyor? Ali Mahir Başarır, Özgür Özel'in çok yakın arkadaşı. Bak Nazlı, bilmeyenler için söyleyelim. Önümüzdeki dönemde Kemal Kılıçdaroğlu ve İmamoğlu nasıl koptuysa Özgür Özel'le Ekrem İmamoğlu arasında da Kemal Kılıçdaroğlu ve Ekrem İmamoğlu nasıl koptuysa önümüzdeki süreçte işte bu gibi çıkışlardan ötürü Ekrem İmamoğlu'yla e, Özgür Özel arasında da o hani dostane ilişki dediği şey çok uzun sürmeyebilir.
Hı hı.
Şimdi bunların bir takım nedenleri var. Neden? Ee, Özgür Özel'in not aldığı bir takım şeyler var. Mesela Burcu Köksal bir açıklama yaptı. Ekrem İmamoğlu genel başkanı varken dedi ki ya kendine parti bulacak ya da başka bir iş bulacak. Bu siyasette alınan çok önemli bir nottur. Seçim esnasında bunun faturası kesilmedi ama bunun hesabı sorulacak bir gün. Yani Köksal Toptan olsun, öbürü olsun, mesela Kemal Kılıçdaroğlu olsun. Bütün bunların tek tek masaya yatırılacak ve bunlar konuşulacak. Bu bir. İki, e, C H P Türkiye'nin birinci partisi oldu. Nasıl oldu? Özgür Özel'den ötürü mü, Ekrem İmamoğlu'ndan ötürü mü? Şimdi C H P'liler veya seçmenler birbirlerine bu soruyu soruyorlar. C H P'yi Türkiye'de birinci parti yapan kim? Ekrem İmamoğlu mu yoksa Özgür Özel mi?
Sence?
Özgür Özel'e sorarsan ben yaptım diyor.
Ekrem İmamoğlu'na sorarsan kapalı kapılar ardında tabii ki ben yaptım diyor.
Ben yaptım diyor.
Hı. Ama bana sorarsan C H P'li seçmen lider adayı olarak, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olarak değil, lider adayı olarak sahaya çıkıp ekonomiyi eleştirdi, enflasyonu, zamları, emeklileri vesaire konuştu. C H P'li seçmen ve C H P'nin dışındaki seçmen dedi ki evet, yeni bir lider geliyor, onun adı da Ekrem İmamoğlu. Aslında C H P'nin birinci parti olmasını sağlayan bana göre Ekrem İmamoğlu. Ama böyle bir başarı gelince e ben de olsam atlarım yani. Hemen ne yaparım? İlk işim giderim berberime, derim ki kardeş bana bir şekil ver. Berberim sorduğunda burada neydi bizim berberin ha, şeyi?
Anadolu, Avrupa hangisi?
Avrupa.
<laughs> Erkan.
Erkan. Erkan.
<laughs> Erkan Yılmaz.
Oğlum Erkan ben bir, bana bir şekil ver. Bak bu kadar belediye kazandım, bana bir şekil ver. Ne yaparım? Erkan hemen beni yatırır, saçları maçları yapar abi. Biraz da böyle bir şeyleri falan orayı bir düzeltir. Doğru mu? Şimdi orayı yaptı. Bir başka bir şey daha yaptı. Koşa koşa gitti doktora. Dedi ki <laughs> ses tellerini düzelt. <clears throat> Ne yapmam lazım? Benim bundan sonra daha net, daha böyle ekranlarda konuşurken, meydanlarda konuşurken sesimin toplumu rahatsız etmemesi, o sesimin milleti korkutmaması lazım. Ne olursun bir çözüm derhal, bir ameliyat, ses telleri düzeldi. Başka? Çıkar gözlüğü dediler, çıkar.
Ya evet, onu da çıkar.
Niye?
Doğru söylüyorsun.
Gitti hemen gözlüğü değiştirdi.
Doğru söylüyorsun.
Ne oldu?
Yok şu anda gözlü değil mi?
Bambaşka bir Özgür Özel olarak, yani e, otuz bir Mart seçimlerinde büyük zafer kazanan bir genel başkan edasıyla, ki hakkıdır, hakkını teslim ediyoruz.
Özgür Özel.
Genel başkan edasıyla şimdi karşımıza çıkmış, bir de yumuşak siyaset yürütüyor. Er, şeye, eski lideri kurmayı olduğu Kemal Kılıçdaroğlu'na meydan okuyor. Ben diyor senin yaptığını yapmayacağım. Küstürmeyeceğim, dışlamayacağım, kapının önüne itmeyeceğim. Ne yapacağım? Bu ülkenin Cumhurbaşkanı yüzde elli iki ile seçilmişse ayağına giderim kardeşim, gocunmam diyor. Bu, bu ne demek biliyor musun? Lider olmanın gereğini yapıyor. Müzakere diyor bak.
Hı hı.
Ee, Kemal Kılıçdaroğlu diyor ki sen Tayyip Erdoğan'la müzakere edemezsin diyor. Mücadele edeceksin diyor. Bir dakika sen dur. Sen bittin, bitiksin sen. Dur, dur. Sen geç kenara. Gitti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la makamında oturdu. Konuştu.
Ve ne oldu? sekiz yıl sonra Tayyip Erdoğan C H P Genel Merkezi'ni ziyaret etme kararı aldı. Şimdi bu bunların tamamı Özgür Özel'in hanesine yazmak gerekiyor. Ha şimdi bak dikkat et. Ama birileri bir şeyi karıştıracak, karışacak yani ortalık. E şimdi bak ilk fitili ateşledi. Özgür Özel. Ama diyeceksin ki baba Özgür Özel dedi ki ben teknik direktörüm. Öyle ya. Teknik direktörler de takımın başkanı olabiliyor zaman zaman. Mesela Fatih, e, Fatih e, Terim'in Galatasaray başkanlığına adı çok geçmiştir. Teknik direktörlükten vazgeç. Hem teknik direktördür hem kulüp yöneticisidir mesela. Döner der ki arkadaş ben teknik direktörüm, bıraktım hoca olacağım. Şimdi bak iki forvetim var dedi.
Bakıyorum işime der.
Ben teknik direktörüm, forvetlerimiz iki forvetimiz var dedi. Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu. Bir kere olayı dengeledi. Ve dengeleyince o zaman bugün C H P'nin önemli bir iyi kulis koklayan bir arkadaşımla konuştum. Hatta adını da vereyim, Barış arkadaşla konuştum. Dedim ki Barış bu ne anlama geliyor abi? Özgür Özel dedi Cumhurbaşkanı adayı olacak dedi.
Tam olarak onunla ilgili bir soru soracağım sana. Bugün Mustafa, Mustafa Sarıgül'ün de böyle bir şeyi var.
Evet yani he?
Mustafa Sarıgül de bununla ilgili bir şey söyledi.
Ha bak işte. Şimdi nereden çıkıyor bunlar? Yavaş yavaş. Yavaş yavaş pişiriyorlar.
Şimdi düne kadar senin de benim de bildiğimiz e, o koltuk için kıyasıya canını dişine takarak hareket eden bir kişi vardı. Ekrem İmamoğlu. E, seninle de
Ya canını ortaya koy, koydu demeyelim.
o bu seçim zaman şöyle çok konuşuldu ama şimdi çok da dedikoduya mal verdi yani.
Adam çalışıyor yani. Hayır. Cumhurbaşkanı adayı olmak istiyor Ekrem İmamoğlu.
Hı hı.
Hem geçmişte olmak istedi hem iki bin yirmi sekizde olmak istiyor. Ama
Tamam, şu seçim dönemi için konuşuyorum.
bak ama şöyle bir şey ekleyeyim, sen sonra devam et. Ama artık Ekrem İmamoğlu için de Cumhurbaşkanlığı koltuğu çantada keklik değil, onu anlatmaya çalışıyoruz. Yani bir çıkış, bu zıp zıp boşa zıplamaz. Bak tekrar söylüyorum. Özgür Özel'in gözlükleri, işte ses telleri, saçları, imaj değişikliği.
İmaj değişikliği kısacası.
Ama lider oldu yani. Ben hakkını teslim, ben daha önce söylüyordum lider değil falan diyordum.
Hı hı.
Genel başkanı diyordum. Lider oldu yani, kabul etmek lazım. Ver sen sorunla devam edelim.
Yok şöyle, bu zamana kadar hani seçim döneminde de seninle çok yaptık bu diyaloğu. Ya dedin adam zaten şu anda İstanbul'daki bu belediye seçimleriyle ilgili kıyasıya bir yarış içerisinde değil. Hani rakip olarak artık neredeyse görmüyor.
Ee, onun amacı aslında Cumhurbaşkanlığı koltuğu. Yani oraya e, evriltmiş kendisini. Ama şimdi bugün bir bakıyorum, e, hemen yanına koltuk için yakıştırılan bir isim daha var. Özgür Özel. E ne oldu şimdi?
Kim yakıştırıyor? Kendisiyle ilgili değil, kendi ekibiyle ilgili değil. Rakiplerinden yakıştırma var. İşte Mustafa Sarıgül'ü bir dinleyelim.
Hadi dinleyelim.
Getir Mustafa Sarıgül'ü.
iki bin yirmi sekizde siz gönlünüzden geçen, geçen adayınız kim? C H P'nin.
Şöyle biliyor musun hayatım, bu siyaset öyle uzun vadeli bir şey ki. Yani yarın sabahleyin ne olacağı hiç belli olmaz. Bakarsın hiç umulmayan bir adam böyle büyük bir iş yapar ve bir anda marka olur. Çok marka olan isim Allah korusun bir hata yapar ve e, sıkıntıya düşer. Onun için daha çok erken ama ben bilgisiyle, becerisiyle, yetenekleriyle yıllarca Cumhuriyet Halk Partisi'nde grup başkan vekilliği yapmış, siyasetin ta gençlik kollarını, ilçe başkanlığını, il başkanlığını çok iyi bilen Özgür Özel Genel Başkanımıza dikkat et.
Adayınız o.
Dikkat et, geliyor.
Teşekkür ederim başkanım.
Evet. Bu ne demek şimdi?
Bu şu demek, yani Mustafa Sarıgül Ekrem İmamoğlu'nu haz eden birisi değil. Yani Kemal Kılıçdaroğlu taraftarı gibi biliyorsun. Ee, ona karşı o da Özgür Özel silahını kullanıyor şimdiden. Parlatıyor. Yani önümüzdeki dönemde Özgürcüler ve Ekremciler ayrışacak. Bir takım isimler Özgür Özel'in e, götürdüğü, yürüttüğü siyasetin sonuçlarını aldıkça e, mesela şöyle bir şey söyleyeyim. Özgür Özel e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan neler talep etti? Yeni anayasa yapılırken bir Can Atalay'ın çocuğunu, pardon, e, bir Gezi tutuklusunun e, kahramanlarında, o kahraman, soy ismi kahraman da e, Tufan Kahraman'ın çocuğunu gösterdi. Dedi ki böyle bir şey var dedi. Mesela Osman Kavala tartışması var. Serbest bırakılmalı.
Hı hı.
Yok işte e, seçimden önce o dönemde başbakanlık vardı. Hükümeti ortadan kaldırmaya yönelik eylemleri artık kimseyi bağlamıyor. E, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararları var. Avrupa Birliği e, Kavala ile ilgili bir sonuç almak istiyor. Abdülkadir Selvi bunları yazıyor. Mesela Yıldıray Çiçek de bugün çok sert bir şekilde Abdülkadir'in o yazdıklarına sert tepki gösteriyor. E, Abdülkadir Selvi iktidara yakın bir isim ve e, durduk yere Osman Kavala'yı yazmaz. Şimdi Özgür Özel'in bu ziyaretleri sonrasında mesela Cumhurbaşkanı caminin önünde bir yumuşama süreci, yumuşama dönemindeyiz, bu yumuşama olmalı dedi ya.
Bir takım gelişmeler olursa kimin hanesine yazacak? Özgür Özel'in hanesine yazacak. Bak, iyi siyaset. Bak, e, mesela birazdan onu da kısaca değineceğiz. Kemal Kılıçdaroğlu e, kendini yırtıyor. Niye? Özgür Özel şeyle e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la diyalog kuruyor diye. Adam zıvanadan çıkmış yani. Bak, geçmişte attığı bütün iftiraları sosyal medya hesabından yeniden işte Trump mesela demiş ki bak Tayyip Erdoğan, bak senin mal varlığını ortaya çıkarırım, benim canımı sıkma demiş mesela. Yalan. Hırsızlık diyor, rüşvet diyor. Bak FETÖ'nün argümanlarına yeniden sarılmış bir Kemal Kılıçdaroğlu ile karşı karşıyayız. Ama bütün baskılara rağmen Özgür Özel buna itibar etmiyor. Dolayısıyla Özgür Özel'in önümüzdeki dönemde alacağı önemli sonuçlar, alacağı önemli sonuçlar neye yarayacak biliyor musun? Özgür Özel'in hanesine yazacak. Özgür Özel'in faydasına olacak. Ekrem İmamoğlu da bu süreçte C H P'nin Genel Başkanı Özgür Özel ön planda olduğu için kendi icraatlarına önem vermiş olacak. Mesela toplumun beklentisi nedir Ekrem İmamoğlu'ndan? Emeklilere on bin T L yardım yapacağım demişti. Bedava ekmek vereceğim demişti. Vesaire vesaire. Ekrem İmamoğlu'nun da o projelerini gerçeğe dönüştürmesi gerekiyor. Dolayısıyla bu süreçte e, Özgür Özel'i öne çıkarmak için herkes bir uğraş içerisinde olacak. Herkes bir uğraş içerisinde olduğu zaman ne olacak? Ekrem İmamoğlu yavaş yavaş ikinci plana itilmiş olacak. Ekrem İmamoğlu da kurt bir siyasetçi. Kendini ikinci, yani kendisini ikinci sıraya atanları affetmez elbette. Büyük bir mücadele o da verecektir ama yani böyle devam ederse C H P'de başka bir kriz olacak yani. Özgür Özel'le Ekrem İmamoğlu krizi doğacak gibi geliyor bana Nazlıcan.